Halikarnas Balıkçısı, Konuşan Anadolu şeklinde de anılır. Onun için bu sıfatın kullanılmasındaki gerekçe Halikarnas Balıkçısı'nın coşkulu anlatımıdır. Teatral anlatım tarzı ile onu dinleyenleri anlatılan çağın içerisine alır, bu duyguyu deneyimlemelerini sağlar. Efes, Bergama, Milet, Priene ve Didim'in anıtları karşısında dimdik duruşuyla, gür sesiyle dağa taşa karşı haykırarak rehberlik yapar. Büyük bir tiyatroda orkestraya geçip anlatmaya başladığında, karşısında 3-5 kişi de olsa, tiyatroyu dolu görerek binlerce kişiye seslenircesine coşkuyla konuşur. Efes'in Artemis'i uludur deyip kollarını kaldırdığında 2000 yıl öncesini anımsatır. Orman 2005. Rehberlik yaparken anlattığı kişinin kılığına bürünerek onu ve o dönemi yaşatır. Onu dinleyenlerde eski çağlardan birini, bir düşünürü gördüğü izlenimi verir. Bazen Efesli Heraklit, bazen Sokrates, Homeros, Ödipus, Poseidon olur ya da eline bir tuğla parçası alarak ressam Apelles gibi yerlere resim çizerek anlatır. Nerede narteks varsa orada bir antik kent vardır der. Öyle ya, antik çağda ne kibrit vardı ne de çakmak. Ama her kentin hestiyası yani kutsal ateşi vardı. Antik çağda yaşayanlar sabah tarlasına giderken narteks bastonuna dayanarak gider, akşam evine sopasının ucunu bu kutsal ateşten yakarak dönerdi. Diyerek elinde tuttuğu narteks bastonunu yere vurur. Gökoval Osentapim. Bunları yaparken Halikarnas Balıkçısı kendi kimliğinden çıkar, anlattığı kişinin kimliğine bürünür. Onun bulunduğu mekanları ışığa, bilgiye ve neşeye boğan kişiliği tüm dinleyenlerini etkisi altında alır.